ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله.
آله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء oradaydı. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم. Efendim ayet-i kerimenin sebebi nüzulü, Hristiyanlar diyorlardı dinimiz en büyük dindir, Tevrat kitabımız büyüktür, Tevrat kitabımız büyüktür, Musa büyüktür, böyle şöyle söylerdi. Ona karşı Hristiyanlar da İncil'in büyüklüğünü, kendinin yüksekliğini söylerdi. Hele Mekke müşrikleri kimseye meydan vermezlerdi. Biz İbrahim Aleyhisselam'a yetişiyoruz. Böyle birbirine söylerlerdi. Ayet-i kerimenin sebebi nüzulü bu. Ayet nazil oldu. Ne Hristiyanın kıymeti var, ne Yahudinin kıymeti var, ne müşrikin kıymeti var. Ne vakit müşrik kıymeti olur? Allah'a iman ederse, kitabına iman ederse. Yahudi Tevrat'a iman etmezse ne Yahudiliği kalır? Hristiyan İncil'e Tevrat etmezse ne iyiliği kalır? Müslüman tam bir iman ile münafıkane yaparsa ne kıymeti kalır? Demek ki kıymet ne vakit olur? Canı dilden iman etmek. Bunlara iman ettiği zaman elbette Tevrat-ı İncil'de Resul-i Ekrem'e iman etmesini Allah-u Teala onlara tayin ediyor. Resul-i Ekrem'e de iman etmesi lazım gelir. Öyleyse yalandır bunların yaptığınız hepsi doğru değildir. Kul ya ehlel kitabı, ey ehli kitap, ki Yahudi ile Hristiyanlardır. Lestum ala şeyin, bir şey mu'teddun bihi, itimat edecek, kıymetli olan bir şey üzerine değilsiniz. Kendine kıymet veriyorsunuz, benim yolum budur. O doğru değildir. Hiçbirinizin yolu doğru değil. Hatta tukimut Tevrat vel İncil'e, Tevrat-ı İncil'i ikame etmeyince, Tevrat-ı İncil'i ve ma unzile ileykum min rabbikum, Rabbinizden nazil olan Kur'an'ı ikame etmeyince sizin hiçbir kıymeti olmaz. Yani size emrolunmuş ki te'temerûne bi emrihima, Tevrat-ı İncil'in emrine İtaat ediniz. Ve onun nehyinden vazgeçiniz. Halbuki Tevrat-ı İncil size emrediyor ki ahir zaman peygamberi gelir, şekli budur, ahvali budur, gazgaleri budur. Buna iman ediniz. Ona iman etmedikten sonra, onu tahrif ettikten sonra Tevrat'a bir imanınız yok, İncil'e de bir imanınız yok. Münafık da madem ki münafık şey yok, zahiren söylese bir kıymeti yok. La ya ehlel kitabı, lestum ala şeyin, bir şey üzerine değilsiniz, mu'teddün bir şey, yani kıymetli bir şey üzerine değilsiniz. İddia ettiğiniz bu iyilikler ya doğru değildir. Ne ki doğru olur? Hatta tukimu Tevrate ve İncil'e ve ma unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden nazil olan Kur'an'ı, nazil olan Tevrat-ı İncil'i ikame etmeyince gayri mücerredle size bir kıymet yok, ehemmiyetiniz yok. Ehemmiyetiniz ne vakit olur? Tevrat'a inanırsınız. Tevrat'a inandığın zaman ahir zaman peygamberine inanmış olursunuz. İncil'e de böyle. وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Ey Habibim Ekmel Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an ki hidayete vesiledir, hidayet için gönderilmiştir. Halbuki bu Kur'an ziyadeleştiriyor, çoklarının tuğyan-ı küfrü ziyadeleştiriyor. Kur'an'ın inzali hidayet içindir. Halbuki onların küfrü ziyadeleştiriyor. Çünkü inkar ediyor, küfrü katlaşıyor. Ve leyezidenne onların ulemaları, onların papazları okuyorlar ve tahrif ediyorlar. Kur'an hidayete sebep iken dalaletlerini katlaştırıyor onların. Ve leyezidenne kesiren minhum ma unzile ileyke min rabbike tuğyanen ve küfra. Yani ve leyezidenne tuğyanen ve küfren kesiren minhum. Çokları Kur'an ile tuğyan-ı küfrü fazla olur. Kur'an neye inzal oldu? Hidayet için. Fakat iman etmediği için zaman ne olur? Tuğyanları kat katlaşıyor. Demek ki bu Kur'an onlar için aynı tuğyanına sebep olur. Böyle olunca Halik-i Kainat Habibine buyuruyor ki onların akıbeti küfür üzerine geleceğine binaen فَلَا تَأْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Bu onların da küfrüne meyus olma, kafir olarak gidecek, ebedi azaba giriftar olacak. Bundan da müteessir olma. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rahmetin denizi bahriydi. İstemiyordu kimse azap görsün. Uğraşıyordu. Halik-i Kainat diyor ki bunların akıbeti böyle gidecek. Bunların küfrüne ve ebedi azabına müteessir olma.
İnnellezîne âmenû. Onlar ki iman etmişler zahirde kalbinde yok münafıklar gibi. Vellezîne hâdû, Yahudiler gibi. Hâdû Yahudi, hâde yani buzağın ibadetinden donmuş demektir. O itibariyle hâdû diyor. Ve sâibûne, onların bir kısmıdır saibiler Yahudilerden. Ki küfürleri daha fazladır. Ve nesara, Hristiyanlar. Sabiun bir kabiledir Yahudilerden. Daha ziyade keferedir onlar. Sabi artmış, küfrü artmış gibi onların. Malum onların da dereceleri var. Şiddetlisi var, ortası var, zayıfı vardır. Sabiun onların en kuvvetlileridir küfürde. Sabiunlar, Nesaralar ve münafıklar. Bunların üçü de men amene billahi vel yevmil ahiri, herhangi Allah'a iman ederse, Allah'ın vahdaniyetine iman ederse, vel yevmil ahiri, kıyamet gününe iman ederse, imandan sonra bu imanı ve amile salihan, a'mal-i saliha ile takviye ve tezyin ederse, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlara ne havf var kıyamette, ne hüzün var. Eğer elâ inne evliyâllâhi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Efendim Allah Celle Celaluhu iki korkuyu bir müminin kalbinde yerleştirmiyor. Eğer bir mümin dünyada Allah'tan korkmuşsa o onunla kalır. Ahirete korku yok. Felâ havfun aleyhim. Çünkü korkusunu geçirmiştir. Eğer dünyada korkmamışsa Allah'tan ahirete havf var. Çünkü korkusunu geçirmiş. Ve hakeza iki emniyeti de bir adamın müminin kalbinde şey etmiyor. Eğer dünyada Allah'ın azabından emin ise ahirete o azabı girecektir. Eğer dünyada ahiretin azabından emin değilse ahirete emniyet içindedir. Binaenaleyh asli kafir olur, Yahudi olur, münafık olur. Eğer geldi iman ettiyse, sağlam bir iman, Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a, a'mal-ı salihaya başladıysa artık orada ne Yahudilik kalır, ne Hristiyanlık kalır, ne münafık kalır. Halis Müslüman olur. Müslüman bir milleti vahidedir. İslamiyet'te milliyet yoktur. Kim Allah'a yakın ise onun derecesi yüksektir. Kimin oğlu olursa olsun, Nuh Aleyhisselam peygamber olduğu halde oğlu iman etmedi, aşağıya oldu. Kim Allah'a uzak ise, kimin oğlu olursa olsun, o büyüktür. Mesela Selman-ı Farisi gibi. Babası bir putperest geldi, Ashab-ı Kiram'ın büyüklerinden oldu. Hatta Ehl-i Beyt'ten maruftur Selman-ı Farisi. Demek ki ölçü nedir? Allah'a yakın olan, kimin oğlu olursa olsun, Allah'a yakın olan büyüktür, yüksektir, tepemizdedir. Allah'a yakın olmayan da kimin oğlu olursa olsun aşağıdır, alçaktır, hiçbir kıymeti yoktur. İslamiyet'te bu.
لَقَدْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي İsrail'e. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, biz Beni İsrail'den misak aldık. Ahd-i misak. Vaid söylemek. Ahd daha kuvvetli. Misak daha kuvvetli. Tevrat'ta Halık-ı Kainat onlara Tevrat'ı iman edenlere vaad almıştı ki Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman edeceklerdir. Bu misakı aldık. Ve erselna aleyhim rusulen. O misaktan sonra Tevrat'ı da verdik, peygamberler gönderdik. Musa Aleyhisselam'dan sonra sırayla peygamberler geldiler. 1800 sene geçmiştir o İsa'ya kadar. Müteaddit peygamberler geldi. Fakat bu gelen peygamberlere
Kullama câhum resûlun bimâ lâ tehvâ enfusuhum. Nefisleri istemediği emirlerle gelen bir peygamberi bir kısmını tekzip ettiler, bir kısmını da öldürdüler. Feriqen minhum kezzebu ve feriqen yektulun. Bir kısmını tekzip ettiler. Davud gibi, Süleyman gibi, Yuşa gibi, İsa gibi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi. Yahudiler bunların hiçbirisini tasdik etmediler, tekzip ettiler. Ve bir kısmını da öldürdüler. Zekeriya gibi, Yahya gibi, Ermiya gibi, Şaya gibi. Bu peygamberler geldiler. Tevrat'tan sonra geldiler. Musa Aleyhisselam'dan sonra Tevrat'ı onlara ders vermeye başladılar. Fakat çünkü onların verdiği ders, verdiği vaaz nefislerinin istemediği şekilde olduğundan bunlara düşman kestiler. Düşman kestikten sonra bazılarını öldürdüler, bazılarını da inanmadılar, öyle gitti. Bu kadar peygamberleri öldürmek, karşı çıkmak kolay zannettiler. Ve hasibu zannettiler ki ellâ tekûne fitnetun, ennehu lâ tekûnu fitnetun. Peygamberlere dokunmak onlara bir sebebi felaket olmaz zannettiler. Zannu tahmin ettiler ki biz yapacağımızı yaptık. Biz zaten nesebimiz de peygamberlere yetişiyor. Hiç bize bir şey olmaz. Böyle zannettikleri için serbest peygamberleri tekzip ettiler. Bazılarını da şehit ettiler. Feammu ve sammu. Sağır oldular, hakkı kör oldular, hakkı işitmediler. Sağır oldular, hakkı görmediler. Böyle geçti, felaket başına geldi. Sümme tâballahu aleyhim. Ondan sonra Cenab-ı Hak tevbelerini kabul etti. İki defa böyle birkaç defa olmuştur. Efendim, sebebi nüzûl ayet bu. Tamam söyleyelim de sonra ayete geçtim.
Yahudiler servet sahibi oldular. Firavun, Firavuniler hepsi gark olduktan sonra Firavun'un malu serveti tamamıyla Yahudilere kaldı. Bu servete koyduktan sonra tuğyanları fazlalaştı. Fazlalaşınca başladılar peygamberlere, Musa Aleyhisselam'dan sonra peygamberlere karşı geldiler. Şaya ve Ermiya namında iki peygamberi şehit ettiler. Halık-ı kainat bu peygamberlerin şehadeti için onlara gazap etti. Buhtun Nasır namında kuvvetli bir hükümdar Hindistan taraflarından, Irak'tan geliyor. Bugünkü Kuds'ü işgal ettikten sonra tamamıyla binaları yıkıyor, kılıçtan kesiyor ve Beytül Sahratullah'ı onu da yıkıyor. Memleketi yıkıyor, yakıyor, gidiyor. Onların bir kısmı İran'a, İran o vakit kuvvetli bir hükümet idi. İran'a kaçıyorlar. Bir kısmı da Şam'a gidiyorlar. Şam'a gidenlerin arasında Yahya Uzeyr Aleyhisselam da vardı. Şimdi bu harabe kaldı bu memleket. 30 sene öyle harabe kaldı ki hiç bina yok. 30 sene sonra İran hükümdarı çok zengin bir adam idi. Ya mahiyetinde de Yahudiler ve o Yahudilerle diğer Yahudilerle beraber hepsini Kuds'e getirdi. Onlara binalar yapıldı. Orada iskan etti. 30 sene içinde, ki 100 senedir zaten ya, 100 sene içinde bu memleket eskisi gibi daha mamur oldu. Tamam, her yer mamur oldu, bina oldu. Bunlar da tevbe ettiler. Fakat Yahudidir tevbesinde durmaz.
شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله.
آله وصحبه أجمعين. أستعيذ بالله. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء ورديد. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
Efendim ayet-i kerimenin sebebi nüzulü, Hristiyanlar diyorlardı dinimiz en büyük dindir, Tevrat kitabımız büyüktür, Tevrat kitabımız büyüktür, Musa büyüktür, böyle şöyle söylerdi. Ona karşı Hristiyanlar da İncil'in büyüklüğünü, kendinin yüksekliğini söylerdi. Hele Mekke müşrikleri kimseye meydan vermezlerdi, biz İbrahim Aleyhisselam'a yetişiyoruz. Böyle birbirine söylerlerdi. Ayet-i kerimenin sebebi nüzulü bu. Ayet nazil oldu. Ne Hristiyanın kıymeti var, ne Yahudinin kıymeti var, ne müşrikin kıymeti var. Ne vakit müşrik kıymeti olur? Allah'a iman ederse, kitabına iman ederse. Yahudi Tevrat'a iman etmezse ne Yahudiliği kalır? Hristiyan İncil'e Tevrat etmezse ne iyiliği kalır? Müslüman tam bir iman ile münafıkane yaparsa ne kıymeti kalır? Demek ki kıymet ne vakit olur? Canı dilden iman etmek. Bunlara iman ettiği zaman elbette Tevrat-ı İncil'de Resul-i Ekrem'e iman etmesini Allah-u Teala onlara tayin ediyor. Resul-i Ekrem'e de iman etmesi lazım gelir. Öyleyse yalandır, bunların yaptığınız hepsi doğru değildir. Kul ya ehlel kitabı, ey ehli kitap, ki Yahudi ile Hristiyanlardır. Lestum ala şeyin, bir şey mu'teddun bihi, itimat edecek, kıymetli olan bir şey üzerine değilsiniz. Kendine kıymet veriyorsunuz, benim yolum budur. O doğru değildir. Hiçbirinizin yolu doğru değil. Hatta tukimu Tevrat vel İncil'e, Tevrat-ı İncil'i ikame etmeyince, Tevrat-ı İncil'i ve ma unzile ileykum min rabbikum, Rabbinizden nazil olan Kur'an'ı ikame etmeyince sizin hiçbir kıymeti olmaz. Yani size emrolunmuş ki te'temerûne bi emrihima, Tevrat-ı İncil'in emrine itaat ediniz ve onun nehyinden vazgeçiniz. Halbuki Tevrat-ı İncil size emrediyor ki ahir zaman peygamberi gelir, şekli budur, ahvali budur, gazgaleri budur. Buna iman ediniz. Ona iman etmedikten sonra, onu tarif ettikten sonra Tevrat'a bir imanınız yok, İncil'e de bir imanınız yok. Münafık da, madem ki münafıkın şey yok, zahiren söylese bir kıymeti yok. La ya ehlel kitabı, lestum ala şeyin, bir şey üzerine değilsiniz, mu'teddün bih bir şey, yani kıymetli bir şey üzerine değilsiniz. İddia ettiğiniz bu iyilikler ya doğru değildir. Ne vakit doğru olur? Hatta tukimu Tevrate vel İncile ve ma unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden nazil olan Kur'an'a, nazil olan Tevrat-ı İncil'i ikame etmeyince gayri mücerredle size bir kıymet yok, ehemmiyetiniz yok. Ehemmiyetiniz ne vakit olur? Tevrat'a inanırsınız. Tevrat'a inandığınız zaman ahir zaman peygamberine inanmış olursunuz. İncil'e de böyle.
وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا. Ey Habibim Ekmel Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an ki hidayete vesiledir, hidayet için gönderilmiştir. Halbuki bu Kur'an ziyadeleştiriyor, çoklarının tuğyan-ı küfrü ziyadeleştiriyor. Kur'an'ın inzali hidayet içindir. Halbuki onların küfrü ziyadeleştiriyor. Çünkü inkar ediyor, küfrü katkatlaşıyor. Ve leyezidenne, onların ulemaları, onların papasları okuyorlar ve tahrif ediyorlar. Kur'an hidayete sebep iken dalaletlerini katkatlaştırıyor onların. Ve leyezidenne kesiren minhum ma unzile ileyke min rabbike tuğyanen ve küfra. Yani ve leyezidenne tuğyanen ve küfren kesiren minhum. Çokları Kur'an ile tuğyan-ı küfrü fazla olur. Kur'an neye inzal oldu? Hidayet için. Fakat iman etmediği zaman ne olur? Tuğyanları katkatlaşıyor. Demek ki bu Kur'an onlar için aynı tuğyanına sebep olur. Böyle olunca Halik-i Kainat Habibine buyuruyor ki onların akıbeti küfür üzerine gireceğine binaen فَلَا تَأْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Bu onların da küfrüne meyus olma, kafir olarak girecek, ebedi azaba giriftar olacak. Bundan da müteessir olma. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rahmetin denizi bahri idi. İstemiyordu kimse azap görsün. Uğraşıyordu. Halik-i Kainat diyor ki bunların akıbeti böyle gidecek. Bunların küfrüne ve ebedi azabına müteessir olma. İnnellezîne âmenû. Onlar ki iman etmişler zahirde kalbinde yok münafıklar gibi. Vellezîne hâdû, Yahudiler gibi. Hâdû Yahudi hâde, yani buzağın ibadetinden donmuş demektir. O itibariyle hâdû diyor. Ve sâibûne, onların bir kısmıdır saibiler Yahudilerden ki küfürleri daha fazladır. Ve nesara, Hristiyanlar. Sabiun bir kabiledir Yahudilerden. Daha ziyade keferedir onlar. Sabi akmış, küfrü akmış gibi onların. Malum onların da dereceleri var. Şiddetlisi var, ortası var, zayıfı vardır. Sabiun onların en kuvvetli yeridir küfürde. Sabiunlar, Nesaralar ve münafıklar. Bunların üçü de men amene billahi vel yevmil ahiri, herhangi Allah'a iman ederse, Allah'ın vahdaniyetine iman ederse, vel yevmil ahiri, kıyamet gününe iman ederse, imandan sonra bu imanı ve amile salihan, a'mal-i saliha ile takviye ve tezyin ederse, felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlara ne havf var kıyamette, ne huzun var. Eğer elâ inne evliyâ Allahi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn.
Efendim Allah Celle Celaluhu iki korkuyu bir müminin kalbinde yerleştirmiyor. Eğer bir mümin dünyada Allah'tan korkmuşsa o onunla kalır. Ahirete korku yok. Fela havfun aleyhim. Çünkü korkusunu geçirmiştir. Eğer dünyada korkmamışsa Allah'tan ahirete havf var. Çünkü korkusunu geçirmiş. Ve hakeza iki emniyeti de bir adamın müminin kalbinde şey etmiyor. Eğer dünyada Allah'ın azabından emin ise ahirete o azabı girecektir. Eğer dünyada ahiretin azabından emin değilse ahirete emniyet içindedir. Binaenaleyh asli kafir olur, Yahudi olur, münafık olur. Eğer geldi iman ettiyse, sağlam bir iman, Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a, a'mal-ı salihaya başladıysa artık orada ne Yahudilik kalır, ne Hristiyanlık kalır, ne münafık kalır. Halis Müslüman olur, Müslüman bir milleti vahidedir, İslamiyet'te milliyet yoktur. Kim Allah'a yakın ise onun derecesi yüksektir. Kimin oğlu olursa olsun, Nuh Aleyhisselam peygamber olduğu halde oğlu iman etmedi, aşağıya oldu. Kim Allah'a uzak ise, kimin oğlu olursa olsun, o büyüktür. Mesela Selman-ı Farisi gibi. Babası putperest geldi, Ashab-ı Kiram'ın büyüklerinden oldu. Hatta Ehl-i Beyt'ten maruftur Selman-ı Farisi. Demek ki ölçü nedir? Allah'a yakın olan, kimin oğlu olursa olsun, Allah'a yakın olan büyüktür, yüksektir, tepemizdedir. Allah'a yakın olmayan da kimin oğlu olursa olsun aşağıdır, alçaktır, hiçbir kıymeti yoktur. İslamiyet'te bu. لَقَدْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ. Buyuruyor ki Cenab-ı Hak, biz Beni İsrail'den misak aldık. Ahd-i misak. Vaid söylemek. Ahd daha kuvvetli. Misak daha kuvvetli. Tevrat'ta Halık-ı Kainat onların Tevrat'ı iman edenlere vaad almıştır ki Allah'a, Resulullah'a, Kur'an'a iman edeceklerdir. Bu misakı aldık. Ve erselna aleyhim rusulen. O misaktan sonra Tevrat'ı da verdik, peygamberler gönderdik. Musa Aleyhisselam'dan sonra sırayla peygamberler geldiler. 1800 sene geçmiştir İsa'ya kadar. Müteaddit peygamberler geldi. Fakat bu gelen peygamberlere
Kullema câhum resûlun bimâ lâ tehvâ enfusuhum. Nefisleri istemediği emirlerle gelen bir peygamberi bir kısmını tekzip ettiler, bir kısmını da öldürdüler. Feriqen minhum kezzebu ve feriqen yektulun. Bir kısmını tekzip ettiler, Davud gibi, Süleyman gibi, Yuşa gibi, İsa gibi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi. Yahudiler bunların hiçbirisini tasdik etmediler, tekzip ettiler. Ve bir kısmını da öldürdüler. Zekeriya gibi, Yahya gibi, Ermiya gibi, Şaya gibi.
Bu peygamberler geldiler. Tevrat'tan sonra geldiler. Musa Aleyhisselam'dan sonra Tevrat'ı onlara ders vermeye başladılar. Fakat çünkü onların verdiği ders, verdiği vaaz nefislerinin istemediği şekilde olduğundan bunlara düşman kestiler. Düşman kestikten sonra bazılarını öldürdüler, bazılarını da inanmadılar, öyle gitti. Bu kadar peygamberleri öldürmek, karşı çıkmak kolay zannettiler. Ve hasibu zannettiler ki ellâ tekûne fitnetun, ennehu lâ tekûnu fitnetun. Peygamberlere dokunmak onlara bir sebebi felaket olmaz zannettiler. Zannu tahmin ettiler ki biz yapacağımızı yaptık. Biz zaten nesebimiz de peygamberlere yetişiyor. Hiç bize bir şey olmaz. Böyle zannettikleri için serbest peygamberleri tekzip ettiler. Bazılarını da şehit ettiler. Feammu ve sammu. Sağır oldular, hakkı kör oldular, hakkı işitmediler. Sağır oldular, hakkı görmediler. Böyle geçti, felaket başına geldi. Sümme tâballahu aleyhim. Ondan sonra Cenab-ı Hak tevbelerini kabul etti. İki defa böyle birkaç defa olmuştur. Efendim, sebebi nüzûl ayet bu. Tamam söyleyelim de sonra ayete geçtim. Yahudiler servet sahibi oldular. Firavun-u Firavuniler hepsi gark olduktan sonra Firavun'un malu serveti tamamıyla Yahudilere kaldı. Bu servete koyduktan sonra tuğyanları fazlalaştı. Fazlalaşınca başladılar peygamberlere, Musa Aleyhisselam'dan sonra peygamberlere karşı geldiler. Şaya ve Ermiya namında iki peygamberi şehit ettiler. Halık-ı kainat bu peygamberlerin şehadeti için onlara gazap etti. Buhtun Nasır namında kuvvetli bir hükümdar Hindistan taraflarından, Irak'tan geliyor. Bugünkü Kuds'ü işgal ettikten sonra tamamıyla binaları yıkıyor, kılıçtan kesiyor ve Beytül Sahratullah'ı onu da yıkıyor. Memleketi yıkıyor, yakıyor, gidiyor. Onların bir kısmı İran'a, İran o vakit kuvvetli bir hükümet idi. İran'a kaçıyorlar. Bir kısmı da Şam'a gidiyorlar. Şam'a gidenlerin arasında Yahya Uzeyr Aleyhisselam da vardı. Şimdi bu harabe kaldı bu memleket. 30 sene öyle harabe kaldı ki hiç bina yok. 30 sene sonra İran hükümdarı çok zengin bir adam idi. Ya mahiyetinde de Yahudiler ve o Yahudilerle diğer Yahudilerle beraber hepsini Kuds'e getirdi. Onlara binalar yapıldı. Orada iskan etti. 30 sene içinde, ki 100 senedir zaten ya, 100 sene içinde bu memleket eskisi gibi daha mamur oldu. Tamam, her yer mamur oldu, bina oldu. Bunlar da tevbe ettiler. Fakat Yahudidir tevbesinde durmaz.